Merhaba, ben Anna. Şu an Nürnberg'deyiz. TURKUAZ Restorant'ta.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi çok güzel bir aile restorantına geldik. Gerçekten Nürnberg'de tek bir aile restorantı var, TURKUAZ Nürnberg. TURKUAZ Nürnberg gerçekten business class, iki katlı, karışık, ızgara. Aklınıza ne gelirse gerçekten aile restorantı, alkolsüz restoran. Şimdi yanımızda bir kardeşimiz var. Sesli konuşalım şöyle bir. Merhaba.
Merhabalar, Kahraman Şahan.
Adınız? Karaman Şahan. Hocam, TURKUAZ ne zamandan beri var?
TURKUAZ 3 yıldır aşağı yukarı Nürnberg'de hizmet vermekte.
Nürnberg'de gerçekten süper iki katlı aile restorantı. Alkol falan yasak duyduğuma göre.
Süper derken onu halkın takdirine bırakıyoruz. Alkol evet maalesef.
Hocam şimdi restorantınız iki katlar kaç kişilik aşağıda, kaç kişilik yukarıda, sesli konuşalım.
Toplam 160 kişi aşağı ve yukarı ve artı 60 kişi de dışarıda bahçemiz var. Toplam 220-225 kişilik restoranımız hizmete daima açık.
Evet arkadaşlar, Turkuaz'da gerçekten koronadan korkmayın çünkü hepsi hazırlıklı. Şimdi aileler geliyor, restoranta geliyor filan filan. Korona hazırlıklı neler yaptınız? Hani Almanya'da kanunlara neler yaptınız?
Biz kesinlikle o konuda tedbirimizi aldık. Abstandımız var her zaman. Dezenfekte olarak da sürekli dezenfekte kurallarına uyuyoruz. Restorantımızda masaya oturana kadar maske mecburiyeti var. Müşterilerimizi de uyarıyoruz. Masalarına kadar eşlik ediyoruz. Böyle elimizden geldiği kadar tüm kurallara uymaya çalışıyoruz.
Evet ana sana gelelim, sesli konuşalım. Nasıl buldun Turkuaz'ı?
Harika. Hele ikinci kat çok güzel yapılmış gerçekten. Yemekler ızgara harikaydı, süper.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Turkuaz'a gelmek istiyorsanız öyle basit gelmeyin. İnanın ki biz geldik yani. Yemin ediyorum neredeyse 20 dakika dışarıda bekledik. Sağ olsun kardeşim, Karaman kardeşim. Ama sanıyorum her hafta dolusunuz. Her hafta sonları da her günü dolu olduğunuz herkes bence terminsiz gelmesin. Yani numara arasın bence.
Aslında Nürnberg'de o kültürü çok şükür Turkuaz farkıyla insanlara aşıladık. Sağ olsunlar rezervasyonlarını yapıp restorantımızı sık sık ziyaret ediyorlar. Bu konuda çok rahatız. Rezervasyonlarımız hafta sonu rezervasyonlarımız hafta içinden zaten tamamen doluyor.
Durmadan devam ediyor. Evet arkadaşlar, az evvel gördüm. Mesela bir ızgara. Abi nasıl bir büyük ızgara? Bir kaç kişilik ızgara bu ya?
Sana da tattıracağım abi şimdi hemen.
<laughs> Abiler ızgara gördüm.
Birazdan.
Izgara Nürnberg'de yani Turkuaz'da göremezsiniz. Abi 30 kişilik bir anda 30 tane pirzola, büftek, Adana gidiyor.
Sıkıntı yok abi. Siparişler verildikten sonra en geç 20 dakika içinde servise hazır.
Arkadaşlar 20 dakika içinde gelmeseniz bedavaya yiyorsunuz. Bak 20 dakika dedim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Turkuaz tam nerede abi? Sesli konuşalım.
Aussichtsplatz'ta Wölkenstraße 3.
Aussichtsplatz'ın tam ortasındayız arkadaşlar. İlyas nerede burada ya?
İlyas diğer mağazada. Elegans'ta.
Abi ismini ver yani.
Elegans'ta. Elegans'ta.
Elegans. Elegans deyince arkadaşlar ne? Elegans ne? Patlıcan biber mi ne?
Öyle bir şey.
Yok abi estağfurullah.
<laughs> Elegans.
Hani kendisini seviyoruz. İlyas Bey hani Nürnberg'de bir iş sahibi, sevilmiş bir abimiz. Yani şöyle bir sesli konuşalım.
Kesinlikle.
İlyas'ı bir tanıtalım.
İlyas şu an benim abim oluyor biliyorsun.
Biliyorum abi.
Kendisinin Plara'da aynı zamanda gelinlik ve damatlık üzerine, gece kıyafetler üzerine iki mekanı var. Kesinlikle gidip görülmesi gereken yer.
Zaten biz şey İlyas sana geliyoruz. Sana geliyoruz çünkü evleneceğiz ikimiz inşallah. <laughs> Şaka bir yana ama gerçekten en kalite Tarık Ediz miydi? Neydi isimleri?
Öyle başladı. Şu anda Türkiye'deki bütün gelinlik markalarıyla çalışıyorlar. Bekarlarımızı oraya kesinlikle gidip görmelerini ısrarla tavsiye ediyorum. Kesinlikle pişman olmayacaklar. Turkuaz'dan geliyoruz demeleri de ayrıyeten ayrıcalık olacak.
Size gerçekten Turkuaz'dan derseniz prosente düşebilirler. Hocam ismi Elegans'tı.
Elegans.
Tam olarak neredeydi?
Plara'da.
Flare'de.
Gostenhof Hauptstrasse'de.
Evet arkadaşlar, şimdi sağ olsun bize kardeşimiz zamanını ayırdı. Aslında gerçekten biz plansız geldik. Aslında gerçekten burada bir profesyonellik var ama ben de Ceko olarak yıllardır kendisini tanıyorum. Hele hele eski günlerimizi, askerlik günlerimizi oho, derken şaka bir yana Allah razı olsun. Bugün sizlere Turkuaz'ı tanıttık. Nürnberg'de tek bir restoranta geldik. Neden geldik? Çünkü Turkuaz gerçekten sevilen bir restoran.
Teşekkür ederiz. Onu halkın takdirine bırakıyoruz. Biz şimdi o konuda bir yorum yapmak istemiyorum.
Şimdi bizim bir...
Nikahınızı da burada yapacağız değil mi ayrıca?
Yok abi, nikah falan istemiyoruz biz abi. Şimdi anaya veriyorum. Ananın bir özelliği var. Ana biz sana biz bugün çekimler yaptık biliyorsun ne hakkında. Sana soru soracak. Neden acaba? Sen bir cevap ver. Çünkü bunda bir hastalık var. Kel hastalığı. Sana bir sorsun. Sesli konuşalım. Evet buyurun efendim. Sesli.
Acaba ben neden keltoşları seviyorum? Deli oluyorum.
Şöyle kameraya bakalım.
Ben bilemem onu.
Evet.
Acaba?
Çünkü ananın bir hastalığı var abi. Kellere dayanamıyor.
Sebebi kendisinde gizlidir.
Ama kafasında bunun var sanki.
Var olmaz.
Ben saçlıyım.
Anne?
<laughs> Olmaz, var onun saçı.
Sahibim de var.
Olmaz mı?
He, olmaz.
Ama biraz azıcık var.
Benim sahibim var abi. Sağ ol.
Şaka bir yana. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Dediğimiz gibi eğer gelmek istiyorsanız bakın burada da var. Turkuaz.
Aile restorantı. Dediğimiz gibi tekrar adres neredeydi baba?
Bölkenstraße 3, Aussichtsplatz, Nürnberg.
Tamam abi. Tamam. Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. Ha, şimdi size söz veriyorum, biraz yemek yiyeceğiz. Bakalım dedikleri doğru mu yalan mı? Eğer gerçekten tadı tat ise 100 numara.
Ben Kahraman Şahan, TURKUAZ Restoran'ın sahibiyim. 1980 doğumluyum. Kahramanmaraşlıyım. Nürnberg'de şu anda 3 yıldır işlemekte olan TURKUAZ Restorantı sizlere hizmet etmek amacıyla açmış bulunmaktayız. Bu yüzden herkesi restorantımıza davet ediyoruz. Buyurun gelin. Bizler hizmetimizi yapalım. Takdiri sizler verin. İnşallah herkesi bekliyoruz. Bu arada tüm Türkiye'ye buradan selamlar yolluyorum. Kahramanmaraş'taki aileme, anneme, babama, kardeşlerime hepsine çok çok selam söylüyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
İyi günler efendim.